He's not the kind of ghost you will have heard of before. He doesn't make you scream or make a bump on the floor. Hey, he's just a little guy looking for friends. Casper!
Your dependable friend.
So if you got a little trouble or you're taking a fall, he will soothe away your tears. All you got to do is call. Casper!
Böcekler Dünyası.
Hey çocuklar! Casper'ın okuduğu kitabın adına baksanıza. Bir düşünsenize, böcekler kadar küçülebilseydik onların dünyasına baskın yapabilirdik.
Harika! Cadılara gidip bize sihirli haplardan vermelerini isteyelim.
O işi bana bırakın. Ee, Casper, eğer bana sihirli küçültücü haplardan getirirsen evde kalıp kilo vermeye çalışırım.
Tabii getiririm Şişko. Al bakalım Şişko. Ama dikkatli ol. Cadılar çok güçlü bir hap olduğunu söylediler. Ben gidip kitabımı bitireceğim.
Sihirli küçültücü haplar sadece birkaç saat etkilidir.
Tamam Şişko. Bir tane iç bakalım ne olacak. Harika. Şimdi sıra bizde.
Küçük dostum, hadi gelip peyniri al. Bir hayalet! Demek o küçültücü hapları bunu yapabilmek için istediniz.
Elbette. Şimdi yeni bir dünyada farklı canlıları korkutma şansımız var.
Hangi yeni dünya?
Böcekler dünyası. Bu fikri bize senin okuduğun kitap verdi.
Ve haplar da geri kalan kısmını halletti.
Umarım bütün hapları bitirmemişlerdir. Şanslıyım, birkaç tane bırakmışlar. Şimdi bizimkileri bulmalıyım. Bakalım ikna edebilecek miyim? Aa, bir tünele girdim. <laughs> Sadece domates kutusuymuş. Acaba hangi yöne gittiler? Aa, aa. Olamaz. Düğün çiçeğini boşalttım.
İmdat! İmdat! İmdat!
Aa,
Bir hayalet!
sadece kötü hayaletler onu bu kadar hızlı koşturabilir.
İmdat, kaçın, kaçın, hayaletler, kaçın, kaçın, hayaletler.
<laughs> Bir Japon böceği. Onları bir an önce durdurmam gerekiyor.
Oh, oh.
Ha, bir hayalet.
Bay Karınca korkmayın. Adım Casper, dost hayalet.
Dost hayalet. Ha, diğer hayaletler için aynı şeyi söyleyemeyiz.
Onları tanıyorum ve buraya onları durdurmaya geldim.
Umarım bunu başarabilirsin.
O zaman korkacak hiçbir şey kalmayacak.
Bataklık yakamozu hariç.
Bataklık yakamozu mu?
Evet, o gerçekten çok korkunçtu.
Peki onu nerede bulabilirim acaba?
O ay bataklığında yaşıyor Casper. Çok korkutucu olduğunu sakın unutma.
Teşekkür ederim dostlarım. Çok korkmamaya çalışırım. Ay bataklığı. Eğer kötü üçlüyü durdurmak istiyorsam mutlaka onlardan daha korkunç bir şey bulmalıyım. Bay Bataklık Yakamozu.
Beni günün bu saatinde uyandırmaya cesaret eden kim?
Tanrım, şu yaşlı kütüğün içinde uyuyor olmalı. A- affedersiniz Bay Bataklık Yakamozu ama sizinle konuşmak istediğim çok önemli bir konu var.
İçeri gel, içeri gel.
Tanrım, Bay Bataklık Yakamozu. Böyle göründüğünüzü hiç tahmin etmemiştim.
<laughs> Nasıl görünmemi bekliyordun ki? Hayalet gibi mi?
<laughs> Bu çok komikti. Benim adım Casper, dost hayalet. Anlatacaklarımı dinleyin efendim.
Ama böcek dünyasındaki en korkunç şey ben olmalıyım.
İşte geliyorlar, artık planımı uygulamaya başlayabilirim. Hey, neden kendi gücünüzle biriyle uğraşmıyorsunuz?
Bunu kim söyledi?
Bunu kim söyledi?
Bataklık yakamozunun bir arkadaşı.
Bataklık yakamozu mu?
O da kim?
Söyle de yüzünü göstersin.
Üzgünüm ama yüzünü sadece ay bataklığında gösterir.
Hadi gidip onu bulalım. Bataklık yakamozu, burada seni bekliyoruz.
Dışarı çık. Neredeysen dışarı çık.
Ee, bu da neydi böyle?
<laughs> Ben bataklık yakamozuyum.
Hadi yakalayalım şunu.
Bundan çok daha fazlasını yapabilirim. Sizinle içli dışlı olabiliriz bakın.
Onu içimden çıkartın çocuklar.
Tamam şişko, sakın kımıldama.
Oh!
Şimdi benim içimde.
Şimdi de benim içimde. Oh!
Yine bana geldi.
Oh! Oh!
Uh, uh.
Oh! Oh!
Hey, yine normal boyumuza döndük.
Aa, tabii ben de.
Tanrım, bizi çok kötü bir duruma düşürdü.
Evet, deli gibi birbirimizi yumrukladık.
Onlardan önce eve dönsem iyi olacak. Bakıyorum yine eski boyunuza dönmeye karar vermişsiniz. Ve bu arada böcek dünyasını nasıl buldunuz çocuklar?
Sen ve senin gereksiz kitapların.
<laughs>